Otomobille ya da motosikletle yolculuk etmek size daha çok özgürlük sağlar ve günlük hayatınızı kolaylaştırır. Ancak bununla beraber gelen olası tehlikelere karşı dikkatli olmalısınız. Seyahatinize başlamadan önce dikkat etmeniz gereken bazı noktalar vardır. Sadece bir bardak içmiş olsanız bile alkol aldıktan sonra araba kullanmak her zaman tehlikelidir. Çünkü alkol tepki verme sürenizi yavaşlatır. Eğer planınız dışarı çıkmak veya içki içmekse önceden eve dönüş yolunuzu planladığınızdan emin olun. İçki içmemiş bir arkadaşınızdan sizi eve bırakmasını rica edin. Taksi numaralarına ve otobüs saatlerine bakın ve bunları not edin. Ya da eğer imkanlarınız dahilindeyse eve dönüş yolunuzu gösteren basit bir harita çizin. Bunları yapamadığınız takdirde arkadaşınızın ya da ailenizin evinde kalmayı rica edin. Eğer arkadaşlarınızdan biri alkol almışsa onları araba kullanmaktan caydırarak, hatta onları durdurarak hayatlarını kurtarabilirsiniz. Eğer arkadaşınız sizi dinlemek istemezse işte birkaç ipucu. İlk adımda arkadaşınızı bitkin düşürmeye çalışın. Kendisinden bulaşıkları yıkamak için yardım isteyin ve o uyuyakalıncaya kadar onunla konuşun. İkinci adımda anahtarlarını saklayın ve uyuması için yer bulmasına yardım edin. Eğer size yardım edecek başka insanlar varsa başarı şansınızın çok daha yüksek olacağını ve bunu arkadaşınızın iyiliği için yaptığınızı unutmayın. Eğer gecenin ilk saatlerinde birkaç kadeh alkol içtiyseniz, direksiyon başına güvenle geçmeden önce yapmanız gereken şey alkometre testini kullanmaktır. Ara sıra içiciler için kandaki alkol içeriği litre başına 0,2 gram ve üzeri ise tehlikelidir. Eğer kandaki alkol oranınız 0,5 gramı geçiyorsa araba kullanmayın. Araba kullanmanız oldukça tehlikelidir ve pek çok ülkede yasa dışıdır. Buna ek olarak kandaki alkol oranını daha düşük, hatta sıfır limiti belirlemiş olan ülkeler de vardır. Genellikle genç sürücüleri etkileyen bir başka faktör ise yorgunluktur. Yorgun sürücülerin kaza yapma oranı 8 kat daha fazla. Eğer seyahat etmeniz gerekiyorsa sabaha karşı 2 ve 5 arasının ve öğleden sonra 1 ile 4 arasının en tehlikeli saatler olduğunu unutmayın. Uzun bir yolculuktan önce iyi dinlenin. Ve her 2 saatte bir 15-20 dakikalık uzun aralar verin. Eğer mümkünse başka bir kişiyle dönüşümlü olarak araba kullanın. Yoldayken yorgun hissetmeye başlarsanız yolculuğunuza devam etmeyin. Onun yerine durabileceğiniz güvenli bir yer bulun. Yolda ya da emniyet şeridinde durmak güvenli değildir.
Bir ya da iki fincan kahve için ve ardından 15 dakikalık şekerleme yapın. Son olarak eğer ilaç alıyorsanız ilacın yan etkileri hakkında bilgi edinin. Fazla miktarda reçetesiz ilaç alımı yorgunluğa ve uyuşukluğa neden olabilir. Eğer içki içmediyseniz ve dinlendiyseniz araba kullanmaya hazırsınız. Uzun sürecek bir yolculuktan önce hava durumunu ve aracınızın motor yağını kontrol edin. Ayrıca lastiklerinizin yol durumlarına uygun, iyi durumda ve düzgünce şişirilmiş olduğundan emin olun. Eğer sizinle yolculuk edenler varsa kemerlerini bağladıklarından emin olun. Bebekler ve çocuklar için çocuk koltuğu ve seyahat eden hayvanlar içinse taşıma çantası kullanın. Beraber yolları herkes için daha güvenli bir yer haline getirebiliriz.